Ve Color Block oynayacağız. O zaman başlayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Sweet.
O zaman başlayalım.
Fantastic.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Wonderful.
Bildirimleri açın. Mutlaka yepyeni videolar gelecektir. Haberiniz olsun. O zaman başlayalım. Şeyle aynı bu arada. Neydi oyunun ismi? Block Blast'la aynı oyun.
Cool.
Cool. Abone olsanız ve like atarsanız, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Yepyeni videolar gelecektir. Haberiniz olsun. O zaman devam edelim.
Sweet. Sweet.
Şöyle. Combo 11.
Sweet.
Şöyle. Şöyle koyalım. Kaybettik ya.
Cool.
Cool. Bunu nereye koyacağız bilmiyorum. Bunu koyalım. Kaybettik abi. Ana ekran da varmış. Level 1'den başlayalım. Şöyle koyalım bunları. Şöyle. 1.
Sweet.
Oo. Yapıyoruz biz bu işi. Biz bu işi biliyoruz. Şöyle. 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 Neyse. Bir de bunun normal klasiğini deneyek. Klasiğini de deneyelim. Ondan sonra zaten bunu nereye koyacağız mı bilmiyorum.
Sweet.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.